Kenya'da taş ocağında çalışan işçilerin kaldığı bir siteye yapılan saldırıda 14 kişi hayatını kaybetti, 11 kişi de yaralandı. Kanlı saldırıyı El Kaide bağlantılı Eş-Şebab örgütü üstlendi. Somali sınırından Kenya'nın Mandera kasabasına sızan saldırganlar siteyi basarak işçilerin uyuduğu sırada etrafa ateş açtı. Çevrede bulunanlar silah seslerinin ardından iki patlama sesi duyduklarını belirtti. Kenya İç Güvenlik Bakanı Joseph Nkaissery bu tür saldırıların kendilerini yıldırmayacağını söyledi.
Once again, this attack is a clear reminder that Al-Shabaab and its collaborators are determined to disrupt and subvert our way of life.
Bu saldırı Eş-Şebab örgütü ve bağlantılarının bizim hayatımızı mahvetmeye yönelik kararlılıklarını bir kez daha hatırlattı.
I take this opportunity to reiterate that Kenya shall never be cowed by these evil murderers.
Bu vesileyle tekrar belirtiyorum. Kenya bu cani katiller karşısında asla korkmayacaktır.
Somali ve Kenya'da faaliyet gösteren örgüt en son Kenya'daki Garissa Üniversitesi'ne silahlı eylem düzenlemiş, saldırıda 148 kişi hayatını kaybetmişti. 2013'te başkent Nairobi'deki bir alışveriş merkezine yapılan baskında ise 67 kişi can vermişti.
Mwingine hata mwingine ndio.